Merhabalar değerli arkadaşlar. 30. dersimizde beraberiz. Alıştırma 26 ve onu takip eden onun ilgili eseri, daha doğrusu o eseri daha güzel çalmamızı sağlayacak alıştırmadan sonraki eserimiz Erenler Arzu Ederdiniz Bir Yol Görmeye isimli türkümüz. Şimdi alıştırma 26'yı bir çalalım, ardından türkümüzü çalacağız ve solfejle dersimize geçeceğiz sonra. Evet, şimdi Arzu Ederdiniz isimli türkümüze geçiyorum. Değerli arkadaşlar, 26. alıştırmamızın solfejini yapacağız beraber. Sesimiz re, mi, fa, sol, la. Hazırız beraber. Vuruşlara dikkat edin lütfen. Siz de elinizde bu vuruşları mutlaka tekrar edin. Mutlaka vuruşları yapmamız gerekiyor. Evet. La, la, sol, fa, fa, mi, sol, sol, fa, mi, mi, re, fa, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, sol, sol, fa, mi, mi, re, fa, fa, mi, re, re, do, re, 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 re. İkinci türkümüzdeyiz. İkinci örneğimiz, daha doğrusu bu dersimizin ikinci örneği Arzu Ederdiniz Erenler Türküsü. Gördüğünüz gibi benzer motifler var. Hemen solfejini yapalım. Buyurun. Re, mi, fa, sol, la. Enstrümanımızdan sesimizi aldık. Beraber buyurun arkadaşlar. Tekrarlar yapmayacağım. Direkt okuyacağım. La, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 sol, sol, la, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 la, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 sol, sol, la, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 fa. Son satır.
Fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 mi, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 re. Birinci satır ve üçüncü satırın tekrarları var. Gördüğünüz gibi siz onları tekrarlarını yapmanız gerekiyor çalışırken. Ben video boyutu uzamasın diye tekrarını almadım arkadaşlar. Şimdi bağlama eğitimimize geçebiliriz. Değerli arkadaşlar, 26. alıştırmamızın öğretimindeyiz. Burada dikkat edeceğimiz şey yine 25. alıştırmada olduğu gibi Ankara'nın Ra hecesinin farklı bir notada olması sık kullanılıyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. En sık görmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken. Evet, şimdi yavaş bir şekilde alıyorum. Duruşuma, tutuşuma dikkat ettim. Bakın tezenemi yerleştirdim temiz bir ses almak için. Birinci parmak solde, ikinci parmak la'da. Tabii ki her zaman birinci parmak basılı değil. Nerede? İkinci ya da üçüncü parmağın geldiği notanın hemen öncesinde pes olan yerde. O notada hazır bekliyor olacak. Evet, yani birinci telde, yani aynı telde devam ettiğimiz sürece parmağımız, birinci parmağımız kalkarak değil, hafif bir şekilde esneyerek, kayarak gidecek. Yani telin üzerinde akacak. Yani tamamen ayrılmayacak saptan. Evet, alıyorum şimdi üçüncü parmak la'da Ankara tartımıyla. La, la, sol, fa, fa, mi, sol, sol, fa, mi, mi, re, fa, fa, mi, re, re, do, re, mi, mi, fa, sol, sol. Başa döndüm. Bu sefer kararda bitecek. Karar sesi re'de yani bitecek. Karar sesi bitiş sesi aynı zamanda. Evet. La, la, sol, fa, fa, mi, sol, sol, fa, mi, mi, re, fa, fa, mi, re, re, do, re, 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 re. Evet arkadaşlar, geldik arzu ederdiniz bir yol görmeye türkümüze, Erenler diğer ismiyle. Burada çaldığımız Ankara tartımının bölünmesine dikkat edelim. Bu türkü de zaten karşımıza çıkacağı için bunu alıştırma olarak önce çalışıyoruz. Evet. Başlıyoruz. La, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 sol, sol, la, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 fa. Dönüşte aynısını yapıyoruz. Onun için ben alt satıra geçiyorum. Bunu yani bir kez daha yapmış olacaksınız siz. Alt satıra geçtim. Aynı şekilde başlıyor ama bu satırın sonunda üçüncü parmakla kalıyoruz. Çünkü üçüncü satıra üçüncü parmakla devam etmemiz gerekiyor. La, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 sol, sol, La, la, sol, fa, sol, sol, mi, fa, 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 fa. Yine fa ile devam edeceğim için ve üçüncü parmakla son satıra geçtik. Dikkat edelim. Fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 mi, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 re. Tekrar var. Fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 mi, mi, fa, fa, mi, re, mi, mi, do, re, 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 re. Evet arkadaşlar, bu türkümüzü bir de seslendirerek okumak istiyorum size. Arzu ederdiniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağından hey dost güller dermeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Evet, güzel yeni bir türkü daha kazanmış olduk. Otantik bir Çorum türküsü. Evet, bu türkümüz de bu şekilde arkadaşlar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Daha fazla videolarımızdan ve derslerimizden yararlanmak için bildirimleri de açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir başka dersimizde görüşmek üzere.